Herkese merhaba. Ben renklere takınca annem bana bir deney daha yaptırmaya karar verdi. Burada evimizde kullandığımız bazı malzemeler var.
Neler onlar?
Ee, domates suyu, portakal suyu, tuzlu su, ay şekerli su, süt, karbonatlı su, diş macunu ve su, sirke, bulaşık deterjanı, çamaşır suyu, musluk suyu, sıvı yağ ve limon suyu. Şimdi bunların her birinin içine lahana suyu koyacağım. Şimdi hepsini karıştırayım. Bitti. Ben bu renkleri gruplara ayıracağım. Ee, şey, aynı renk olanları mesela buraya, başka renk olanları buraya, diğer renkleri buraya, diğer renkleri buraya ayıracağım. Bu
Tamam.
tamam, bitti. Lahana suyunu bu ikisi yakın olduğu için nötr diyeceğim bunlara. Kırmızımsılar da asit, mavi, yeşil, sarı da baz. Ee, biliyorsunuz yağlı su karışmıyor. Karıştırınca e, mor aşağıya geldi, beyaz da üstüne çıktı. Ee, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Biz annemle bir şey fark ettik. Deneyimizde bir şey beklediğimiz gibi çıkmadı. Çamaşır suyunun lahana suyunu e, maviye çevirmesi gerekiyordu ama pembeye çevirdi. Hadi hep birlikte bakalım tekrar.
Biz de şaşırdığımız için başka bir çamaşır suyuyla tekrar denedik. Çocuklarınız çamaşır suyuna dokunmasın. Şimdi ben annem izin verdiği için dokunuyorum. Şimdi bakalım hangi renk olacak bu? Mavi bekledik ama sarı ve yeşil de bazıları gösteriyor.
Peki asitleri hangi renkler? Lahana suyunu asitler hangi renge çeviriyordu?
Ee, pembe ve kırmızı. Lahana, hatırlayın, lahananın kendi rengine yakın renklerde nötrdü. Ee, neden ikisi de çamaşır suyuyken birisi sarı birisi de pembe oldu? Annem çamaşır sularının etiketlerini okudu ve bunun
Klorsuz.
klorsuz olduğunu anladı. Sanırım o nedenle bu asit, bu da baz oldu. Bunun asit olduğunu e, içine
Karbonat.
karbonat dökerek anlayacağız. Hatta üstüne bir de limon sıkarsak, biraz da sirke koyarsak
Tamam. Tepkime.
oldu kola.
<laughs>